Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yine makinede, robotla çekebilirsiniz. Thermomix ile çekeceğim. Evde kalmış, bayatlamış ekmekleri güzel bir galeta ununa çevirelim istiyorum, değerlendirelim istiyorum. Bayat ekmekleri öncelikle ufalıyorum, bir kenarda kurutuyorum. Thermomix'in içerisine alıyorum. Hız 20 saniyede, hız 8'den 9-10 kademeli olarak çıkarak bu şekilde küçük parçalara toz haline getiriyorum. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Temiz, kuru kavanozlara alıyorum. İstediğim zaman kullanıyorum. Köfte yapacağınız zaman özellikle galeta unu hazır değil, evde yaptığımız olduğumuz bu güzel galeta unundan kullanalım.